Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe için tarihi gece başlığı atılmış. Beşiktaş yenilgisi sonrası protestoların hedefi olan Ali Koç bu akşam T R T Spor'da açıklamalarda bulunacak. Üç senaryo öne çıkıyor. Görevde kalıp projeleri anlatması, erken seçim kararı alarak yeniden aday olması veya sürpriz şekilde kongre ilan edip aday olmaması. Tüm gözler saat on dokuzdaki yayına çevrildi demiş Fanatik gazetesi. Kaleye Martinez hamlesi transfer haberine yer vermiş Sarı lacivertlilerle ilgili Fanatik gazetesi. Fenerbahçe'nin kaleci adayı Emiliano Martinez için flash gelişme. Aston Villa başarılı eldivenin yerine Real Madrid'den Lunin'i transfer etmek istiyor. Bu durumda Martinez'e gelen teklifleri değerlendirme kararı aldı, yönetim düğmeye bastı demiş Fanatik gazetesi. Bu eser Jose'nin manşeti atılmış. Portekizli teknik adam birçok yanlışa imza attı. Burnunun dikine giderek şu an gelinen tabloyu oluşturdu. Beşiktaş derbisi sonrasında da bahane üretmeye devam etti. Fenerbahçe büyük bir mali, maliyetle sezon başında Jose Mourinho'yu takımın başına getirdi. Şaşalı imza töreninde Portekizli teknik adam bu forma benim tenimdi diyerek büyük gövde gösterisi yaptı ve camiaya umut aşıladı. Yönetimde Jose'nin neredeyse her istediğini yerine getirdi. Tarihin en pahalı kadrosu Portekizli teknik adama verildi. Avrupa'da başarı, ligde ve Türkiye Kupası'nda şampiyonluk hedeflendi. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Çok büyük bir gösteri yapan Mourinho ilk firesini Lille karşısında verdi ve Şampiyonlar Ligi'ne daha elemelerde veda etti. Ardından Avrupa Ligi'nde Rangers'a elenen Fenerbahçe, Türkiye Kupası'nda da ezeli rakibi Galatasaray'a yenilerek turnuvaya veda etti. Elde bir tek lig kaldı. Ancak Jose ligde ne derbi kazanabildi ne de ligin üst sıralarında yer alan takımlara karşı başarılı bir performans gösterebildi. Sonuç olarak şampiyonluk da gitti.
Fenerbahçe, Süper Lig'de sezonun son düzlüğüne girilirken, şampiyonluk yarışında Galatasaray'ın sekiz puan gerisinde kalmanın hayal kırıklığını yaşarken, kulüpte fırtınalar estiren bir gelişme daha gündeme oturdu. Sezon başında büyük beklentilerle takımın başına getirilen ve kariyerinde UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Premier Lig gibi birçok üst düzey başarıya imza atmış olan Portekizli teknik direktör Jose Mourinho artık sarı lacivertli kulüpte istenmeyen adam konumuna gelmiş durumda. Eleştirilerin odağında yer alan tecrübeli çalıştırıcının Fenerbahçe macerası resmen sona ermese de tarafların ayrılık için zemin yokladığı artık yüksek sesle dile getiriliyor.
Bu süreçte dikkat çeken ve Mourinho'nun geleceğini doğrudan etkileyebilecek yeni bir gelişme de Suudi Arabistan cephesinden geldi. Daha önce yaptığı açıklamalarda bir gün Suudi Arabistan'a gideceğim ama bunun ne zaman olacağını bilmiyorum diyerek bu bölgeye yönelik ilgisini açıkça ifade eden Portekizli teknik adama Arap Yarımadası'ndan ciddi bir teklif geldi. Suudi Arabistan Pro Lig ekiplerinden Al Hilal, Mourinho'yu takımın başına geçirmek üzere harekete geçti. Jorge Jesus ile yollarını ayıran ve teknik direktörlük koltuğu için dünya çapında ses getirecek bir isim arayan Al Hilal, Jose Mourinho'ya tam iki yıllık bir sözleşme önerme hazırlığında. Kulüp kaynaklarına göre teklif edilen rakam da oldukça çarpıcı. Mourinho'ya yıllık yirmi beş milyon euro olmak üzere toplamda elli milyon euroluk net maaş içeren bir sözleşme sunulacak. Bu teklif yalnızca ekonomik boyutuyla değil, aynı zamanda Mourinho'nun kariyerinin yeni bir eksene oturması açısından da dikkat çekici. Mourinho'nun Fenerbahçe'den olası ayrılığı yalnızca teknik bir değişiklik olarak değil, kulüp stratejisinde radikal bir kırılma olarak da değerlendiriliyor. Portekizli teknik adam, sezon boyunca zaman zaman hakem kararları, federasyon politikaları ve kadro derinliği gibi konularda yaptığı sert açıklamalarla gündemi meşgul etti. Özellikle lig başlamadan sonucu belliydi şeklindeki demeci, camia içinde hem tepki hem de hayal kırıklığı yaratmıştı. Tüm bu etkenler Mourinho'nun Fenerbahçe ile yollarını ayırmasına zemin hazırlarken yerine gelecek isim konusunda da hareketlilik başladı. Fenerbahçe yönetiminin yeni teknik direktör adayları arasında öne çıkan isimlerden biri ise Türkiye A Milli Futbol Takımını çalıştıran Vincenzo Montella. İtalyan teknik adam hem Adana Demirspor'da gösterdiği taktiksel derinliği hem de milli takımdaki başarılarıyla dikkat çekmiş bir isim olarak ön plana çıkıyor. Montella, özellikle genç oyuncularla kurduğu güçlü iletişim, taktiksel esnekliği ve hücuma dayalı futbol anlayışıyla Fenerbahçe için potansiyel bir yeniden yapılanma projesinin baş aktörü olabilir. Ancak Montella'nın mevcut sözleşmesi, onun Fenerbahçe'ye gelişi açısından bazı hukuki ve mali engeller barındırıyor. İtalyan çalıştırıcı, Türkiye Futbol Federasyonu'yla yirmi yedi Eylül iki bin yirmi üç tarihinde üç yıllık bir anlaşma imzalamış ve bu sözleşme Haziran iki bin yirmi altıya kadar geçerli kılınmıştı. Montella'nın Fenerbahçe'nin başına geçebilmesi için ya T F F ile yollarını anlaşmalı olarak ayırması ya da kendisinin sözleşmesini feshedip altı maaşlık yani yaklaşık on beş milyon T L tazminat ödemesi gerekiyor.
Aynı şekilde federasyonun da onu görevden alması halinde yine aynı miktarda bir tazminat ödemesi gerekecek. Yıllık iki buçuk milyon euro maaş alan Montella'nın adı, kulüp içinde taraftar desteği ve futbol kamuoyundaki olumlu algısı nedeniyle oldukça güçlü bir şekilde geçiyor. Bu noktada yönetim içinde de İtalyan teknik adama sıcak bakan bir kesimin bulunduğu ve bu transferin gerçekleşmesi için kulis çalışmalarının hızlandığı iddia ediliyor. Fenerbahçe, teknik direktörlük koltuğunda yaşanacak bu olası değişimle birlikte yalnızca sportif sonuçları değil, aynı zamanda kulübün taktiksel kimliğini ve uzun vadeli yapılanmasını da yeniden şekillendirmeyi hedefliyor. Hem Mourinho'nun Suudi Arabistan'a olası gidişi hem de Montella'nın gelişi, kulübün gelecek vizyonunu derinden etkileyecek iki temel unsur olarak öne çıkıyor. Fenerbahçe'de yeni sezon kadro yapılanması ile ilgili gelişmeler hız kazanmaya devam ederken gündeme gelen son isim Sofyan Amrabat oldu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu öncesi geniş çaplı bir revizyona hazırlanan yönetim, takımdan ayrılacak oyuncular konusunda net adımlar atmaya başlarken, sezon başında büyük beklentilerle kadroya katılan Amrabat'ın durumu da netleşmeye başladı. Fiorentina'dan on üç milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralanan faslı orta saha oyuncusu için sürpriz bir transfer iddiası gündeme geldi. Sezonun ilk yarısında özellikle orta sahadaki enerjisi, savunma katkısı ve top kazanma becerileriyle dikkat çeken Amrabat, son haftalarda ise teknik direktör Jose Mourinho tarafından yedek kulübesine çekildi. Mourinho'nun oyun anlayışında merkez orta sahadaki tercihler değiştikçe Amrabat'ın forma şansı da giderek azaldı. Bu gelişme oyuncunun takımdan ayrılabileceği yönündeki söylentileri beraberinde getirdi. Son olarak Rusya Premier Ligi'nin güçlü ekiplerinden Zenit Saint Petersburg'un Amrabat'a talip olduğu iddia edildi. Zenit'in oyuncunun hem tecrübesinden hem de Avrupa kupalarında edindiği deneyimden faydalanmak istediği bildirildi. yirmi dokuz yaşındaki faslı futbolcu bu sezon sarı lacivertli formayla kırk resmi karşılaşmada görev aldı. Bu süreçte iki gol ve üç asistlik katkı sağlayan Amrabat, özellikle Avrupa maçlarında sergilediği fiziksel direnç ve saha görüşüyle öne çıktı. Ancak hücumdaki sınırlı katkısı ve Mourinho'nun daha dikine oynayan, topu daha hızlı yönlendirebilen orta saha profiline yönelmesi nedeniyle forma şansı azaldı. Kulüp kaynakları, oyuncunun yüksek maaşı ve zorunlu satın alma bedelinin bütçeyi zorlayıcı bir unsur olması nedeniyle Zenit'ten gelecek cazip bir teklifin değerlendirmeye alınabileceğini ifade ediyor. Fenerbahçe cephesinde Amrabat'ın durumu, kulübün mali planlaması ve kadro mühendisliği açısından kritik bir karar noktası olarak görülüyor. Teknik heyet ve yönetim, oyuncunun geleceğiyle ilgili kararını sezon sonunda şekillenecek tabloya göre netleştirecek.
Öte yandan Zenit'in kısa süre içerisinde resmi temas kurabileceği ve transfer sürecinin yaz aylarında hız kazanabileceği öngörülüyor.